Günü gününe anlattı. Ben birazcık daha farklı bir noktaya değinmek istiyorum. <coughs> Canlar, Alevilik sadece hayatını kaybetmiş erenlerin, evliyaların hayatları, hurafeler üzerine kurulu bir inanç sistemi değildir. Tarihin bir döneminde donmuş kalmış bir inanç sistemi de kesinlikle değildir. Ben bu yüzden birazcık da Kerbela'nın güncel iz düşümlerine e, değinmek istiyorum. E, Kerbela yalnızca tarihsel bir olarak, olay olarak görmenin ötesine artık geçmemiz gerekiyor bizim. Yani her Muharrem ayında on iki gün boyunca e, o günleri tekrar tekrar anlatmaktan ziyade birazcık daha e, günümüzle irtibatlı noktalarına değinmek bence daha doğru bir yaklaşım olacaktır diye düşünüyorum aslında. Bugün Alevi toplumu tarih boyunca olduğu gibi yine bir e, hafıza ve hayatta kalma mücadelesi ve bir kimlik savunması içerisindedir aslında. Daha önce e, bizi ortadan kaldırmaya, katlederek işte Osmanlı'da, Selçuklu'da e, zulümlerle, katliamlarla, fermanlarla ortadan kaldırmaya çalışan devlet anlayışı artık yerini Aleviliği e, deformasyona uğratmaya e, çalışmaya bir yola girmiş bulunmakta. Tokat'tan Dersim'e, Erzincan'dan Sivas'a uzanan coğrafyada Alevi inancı için kutsal sayılan ocaklar, yatırlar, dağlar, pınarlar. Çünkü biz e, şunu biliriz ki bizim için e, bir e, ağaç da kutsaldır, bir türbe de kutsaldır. E, bu sebepten dolayısıyla bu e, saydığımız işte yatırlarda, dağlarda, pınarlarda son yıllarda gerçekleştirmeye çalışılan maden projeleri, HES'ler ve jeotermal arama faaliyetleriyle inancımız e, tehdit altında bulunmakta. Örneğin son olarak işte Tokat'ta bulunan Çalbaba Türbesi e, ve çevresinde planlanan madencilik faaliyetleri durumun vehametini oldukça açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Bu durum bize açıkça şunu göstermekte aslında canlar. Kerbela'yı anmak bu topraklardaki adaletsizliğe, talana ve kimliksizleştirme politikalarına karşı çıkmaktır. Yani Kerbela bugün hem coğrafi bir hafıza hem de siyasal bir hak mücadelesidir. Son olarak ben e, sözlerimi şurayla bağdaştırmakla, bağdaştırarak bitirmek istiyorum. iki bin yirmi iki yılında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulan Ankara'da bir e, kurum var. Alevi Bektaşi Kültür İşleri Daire Başkanlığı. Kurum aslında baktığımızda Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlı gibi olsa da paradigma olarak Diyanet İşleri Başkanlığı'nın e, paradigmasına bağlı bir Alevilik ortaya e, çıkarmaya çalışıyor. E, kurum e, iki bin dediğimiz gibi iki bin yirmi iki yılında Ankara'da kuruluyor. Bugün e, kurumun başındaki isim e, daha önce başka isimlerle kitaplar çıkaran, e, Aleviliği sadece Türk e, Aleviliğine indirgemeye çalışan bir kafatasçı bir zihniyete sahip bir kişi aslında.
Burada e, oluşturulmaya çalışılan birazcık da şu: devlet tipi bir Alevilik prototipi inşa etmeye çalışıyorlar. Aleviliği bir e, devlet, bir kamu bürokrasisine indirgemeye, bir inanç olmaktan çıkarıp da sadece Ankara'da bir e, bakanlıkta bir e, kamu kurumuna indirgemeye e, çalışılıyor. Bu durum e, bizim binlerce yıldır sürdürdüğümüz rıza ve yol ahlakının modern bir bürokrasiye indirgenmesi demektir aslında. Son olarak şöyle bitirmek istiyorum ben. Kerbela'yı hatırlamak aynı zamanda böyle bir kurumsal kuşatmaya karşı özgür, özerk, toplumsal bir Aleviliği savunmaktır. Yolun sahibinin talip olduğu, dedenin halktan olduğu, inancın devletin değil, hakikatin üzerinde yürüdüğü bir direniştir bu. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Değerli canlar, aramızda misafirlerimiz var, dostlarımız var. Sevgili Tokat Eğitim Konfederasyonu Başkanı Murat İlter ve yönetimi aramızda. Biz e, Tokat İl Dernekleri Federasyonu olarak TOKDEF buradayız bugün. E, Zafer Han arkadaşımız, Sahilköy Dernek Başkanı burada. Sesim Gazetesi'nden e, Mahbip Hanım aramızdalar. Yine Kul Himmet Cemiyemizin Başkanı sevgili Durmuş Çoban aramızda. Sevgili talibimiz Ardışlar'ın e, Dernek Başkanı Hüseyin Cankurt buradalar. Hepinizi aşkı muhabbetle selamlıyorum. Hazreti Hüseyin'in bıraktığı yol bize birçok şeyleri öğretiyor. Dedelerim çok şeyleri anlattılar. Bu yol taviz vermemek gerektiğini söylüyor. Eyvallah dedim. Bekleyin, zakirlerimiz var. Aşkı muhabbetle selamlıyorum. Eyvallah.